Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlere harika bir baklava tarifiyle geldim. Görüntüsü, kıvamı, lezzeti inanın muhteşem oldu. Özel günlerimizi, bayram sofralarını şenlendirecek harika bir lezzet. Şu şekilde tatlımı tabağıma alıp iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Kıyır kıyır dokunmadan dağılan harika bir tarif oldu. Lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Nasıl yapmışım bakalım, sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Öncelikle tatlımın şerbetini yapmakla başlıyorum. 4 su bardağı toz şekerimi tencereme aldım. Üzerine 5 su bardağı suyumu ekledim. Şöyle bir ince dilim limonu sıkıyorum. Sonra da kabuğuyla beraber içine atıyorum. Güzelce karıştırıp şerbetimi kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra büyük göz ocakta altı kısık bir şekilde 20 dakika daha kaynatıyorum şerbetimi. Kaynatmış olduğum şerbetimi bu şekilde kaşığıma alıyorum. Kaşıktan damlayan son damlalar ağırlaştığı zaman şerbetimiz olmuş demektir. Altını kapatıp şerbetimi soğumaya bırakıyorum. Şerbetimi soğarken ben de tatlımın hamurunu hazırlamaya başlıyorum. Klasik su bardaklarıyla bir su bardağı oda sıcaklığında suyumu yoğurma kabına aldım. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Ben bu tarifim için 2 adet yumurta kullandım. Sıkmış olduğum limon suyundan bir yemek kaşığı olacak şekilde ekledim. Çay kaşığının ucuyla tuzumu ilave ediyorum ve bir çay kaşığı kabartma tozumu ekliyorum. Sıvı malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum sıvı malzemelerimin üzerine unumu kontrollü bir şekilde azar azar ilave ederek yoğurma işlemine başlıyorum. Benim hamurum toplamda 5,5 su bardağı un aldı. Her zaman söylediğim gibi yumurtanın büyüklüğünden küçüklüğüne, unumuzun markasından miktarı değişiklik gösterebilir. O yüzden kontrollü ekleyelim. Evet, toplamda 5 bardak unumu koydum ve son yarım bardağımı bu şekilde kontrollü ekliyorum. Toparlamış olduğum hamurumu tezgahıma alıp yoğurma işlemine burada devam ediyorum. Her zaman söylediğim gibi bu tür hamur işlerinde hamurumuz ne kadar güzel yoğrulursa o kadar güzel sonuçlar alırız. Mutlaka hamurumuzu çok güzel bir kıvam alana kadar yoğurma işlemine devam edelim. Hatta vaktiniz varsa 1-2 dakika yoğurup 10-15 dakika dinlendirip tekrardan yoğurursanız daha güzel ve de daha pürüzsüz olur. Güzelce yoğurmuş olduğum hamurumu yoğurma kabına alıyorum. Üzerini kapatıp şöyle bir yarım saat 40 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenmiş olan hamurumun kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten sakız kıvamında harika bir hamur oldu. Hamurumu tezgahıma alıp göz kararı parçalar koparıp mandalinadan daha küçük bezeler oluşturuyorum.
Gerçekten katları teker teker sayılan harika bir baklava oldu. Bu baklavanın özellikle bayram sofralarına yakışacağını düşünüyorum. Şayet tarifimi denerseniz videomun yorumlar kısmından sonuçları benimle paylaşmanızı önemli rica ediyorum. Evet, hamurlarımı bu şekilde mandalinadan daha küçük bezeler haline getiriyorum. Bütün hamurlarım bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Yapmış, hazırlamış olduğum bezelerimi bu şekilde nişasta serpmiş olduğum tepsime alıyorum. Hamurlarımın kurumaması için üzerine poşet geçireceğim ve bezelerimi bir saat dinlenmeye alacağım. Özellikle baklava hamurlarında hamurumuz ne kadar güzel dinlenirse o kadar güzel sonuçlar alırız. O yüzden mutlaka hamurlarımızı dinlendirmeye özen gösterelim. Hamurlarımın poşete yapışmaması için üzerine çok az bir şekilde nişasta ilavesi yaptım. Üzerine kapatıp bu şekilde bir saat dinlendiriyorum. Evet, hamurlarımı bir saat dinlendirdim. Dinlendirmiş olduğum hamurlarımdan iki tanesini tezgahıma alıyorum. Diğerlerinin üstünü tekrardan kapatıyorum kurumaması için. Ve hamurumu bol bol nişastalayıp açma işlemine başlıyorum. Ben bu baklavamı açmak için mısır nişastası kullandım. Siz dilerseniz buğday nişastası da tercih edebilirsiniz. Evet, pasta tabağından daha küçük şekilde hamurlarımı açtım. Aralarına bol bol mısır nişastası ilavesi yaptım. Ve hamurumu açma işlemine başlıyorum. Öncesinde bu şekilde hamurumu biraz büyütüyorum. Sonrasında oklavama sarıp açma işlemine devam ediyorum. Ben bu şekilde ikişerli açtım arkadaşlar. Siz dilerseniz teker teker de açabilirsiniz. Hamurumuzu açarken nişastamızı başlarda cömert bir şekilde kullanıyoruz. Sonrasında tekrardan nişasta ilavesi yapmayalım. Altta kalan hamurum küçük olduğu için hamurumu ters düz ettim. Ve bu şekilde açma işlemine devam ediyorum. Hamurumu ara ara tekerli olacak şekilde sarıyorum. Yapışma olup olmadığını kontrol ediyorum. Sonrasında ikişer ikişer sarıp açma işlemine devam ediyorum. Tam da bu esnada oklavamı değiştirdim. Hamurumu açarken kendime doğru çekiyorum ki aralarındaki kırışıklıklar kaybolsun. Bu hamurdan dilediğiniz baklavayı gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Yıllardır yapmış olduğum garantili bir baklava hamuru tarifi.
Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Videomun yorumlar kısmına tarifimle ve kanalımla alakalı olumlu olumsuz görüş ve düşüncelerinizi bildiren yorumlarınızı bekliyor olacağım. Kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere gelmesi adına sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Ve ben sizin destekleriniz sayesinde kanalımın büyüyüp güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Ayrıca beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bana yardımcı olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, ben sizinle sohbet ederken hamurumu açmaya devam ediyorum. Bakın sevgili arkadaşlar, özellikle kenarlarını göstermek istiyorum. Gerçekten tül gibi harika bir baklava yufkası oldu. Evet, bu şekilde 2 adet baklava yufkamı hazırladım. Yufkamın birini tezgahımın üzerine alıyorum. Güzelce serdikten sonra bir rulet yardımıyla 4 parmaktan bir tık kalın olacak şekilde güzelce kesiyorum. Hamurumuzu katlamalar yapacağımız için çok ince şeritler halinde kesmeyelim. Böyle göstermiş olduğum gibi 4 parmak enlilikten bir tık kalın olacak şekilde uzun uzun şeritler halinde kesiyorum. Benim bir adet yufkamdan 7 tane baklava çıktı. Tabi yufkanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre ayarlanabilir. Kesmiş olduğum hamurlarımı bu şekilde büzgüler haline getiriyorum. Bütün hamurlarım için aynı işlemi uyguluyorum. Ben baklavamın iç harcı için ceviz kullandım. Siz dilerseniz Antep fıstığı da tercih edebilirsiniz. Evet, hazırlamış olduğum yufkalarım arasına böyle bir çay kaşığı kadar cevizimden ortasına gelecek şekilde yerleştiriyorum. Bu şekilde önce kenarlarından üzerini kapatıyorum. Sonra uçlarını alta doğru katlayıp şekilde görmüş olduğunuz gibi şekillendirip tepsime yerleştiriyorum. Gerçekten çok basit, çok eğlenceli, harika bir lezzet oldu. Evet, anlayabilmeniz adına tekrardan gösteriyorum. Yufkamın tam ortasına gelecek şekilde bir çay kaşığı kadar cevizimi koyuyorum. Sonrasında önce üzerini kapatıp sonra iki ucunu alta gelecek şekilde katlıyorum. Katlamış olduğum tatlarımı tepsime yerleştiriyorum. Bu baklavada şeritleri ne kadar geniş yaparsanız o kadar büyük baklavalar elde edersiniz arkadaşlar. Ben tam 4 parmak kalınlığında olacak şekilde ayarladım. Tabi irili ufaklı oluyor bazen. Sonuçta elimiz terazi değil. Evet, bütün hamurlarımı aynı şekilde şekillendirip tepsime yerleştiriyorum.
Tepsim dolana kadar bu işleme devam ediyorum. Bu verdiğim hamur ölçülerinden toplamda bir tepsi baklava çıkıyor arkadaşlar. Daha fazla yapmak isterseniz malzeme listemizi katlarıyla çoğaltarak daha fazla baklavalık hamur elde edebilirsiniz. Evet, tatlımı yaptım, hazırladım. Üzerine 150 gram kadar sade yağımı erittim. Ilık olacak şekilde tatlılarımla buluşturuyorum. Tatlılarımın aralarına girmesi için öncelikle böyle fırça yardımıyla her tarafına güzelce sürüyorum. Kalan yağımı tekrardan kaşıkla üzerlerine serpiştiriyorum. Tam da bu esnada fırınımı 180 derecede ısıttım. Benim tatlılarım 180 derecelik fırında 45 dakikada pişti. Her zaman söylediğim gibi fırınımızın marka ve kalitesine göre pişirme süresi uzayıp kısalabilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Evet, tatlılarım pişti. Fırından çıktı. İlk sıcaklığı geçen tatlılarımla soğuk şerbetimi buluşturuyorum. Şerbetle buluşturmuş olduğum tatlılarımı dinlenmeye alıyorum. Ben güneş açısını yakalamam adına çok fazla bekletemedim açıkçası. Bu şekilde daha şerbetini çekmedi. Şerbetini çekmemesine rağmen şu şekilde iç dokusunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten kıyır kıyır ağızda dağılan harika bir tarif oldu. Bu baklava hamuruyla dilediğiniz baklavaları gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Yıllardır yapmış olduğum garantili bir tarif. Şu şekilde tatlarımın iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve siz tatlılarımın son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup yepyeni tariflerimden haberdar olmak için zil sesi butonunu açmayı unutmayın lütfen. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.